Herkese merhabalar. Kalorifer peteğinin içini açtım. Tempra bu arada aracımız. Şu şekilde delikler var. Şu kapağı çıkardım. Şu tırnakları şöyle kaldırdım. Hafiften tornavida yardımıyla, ince tornavidayla. Tabi zor oldu biraz, elimi falan yaraladım. Şu şekilde, bu da ön tarafı zaten. Şuradaki tırnakları kaldırdım. Bu arka tarafı. İçinden şöyle bir şeyler çıktı. Ben bunu daha önceden video çekmiştim. Ve e, bayağı bir pas kir akmıştı. Bunlardan çıktı. Birkaçının daha içinde var. E, tabii içi karşı taraf kapalı olunca görünmüyor. Şu karşı tarafın biri açık olduğu için bu görünüyor. Onun içinden de zaten böyle paslı küflü şeyler çıktı ve e, aracın başındayken yaptım ben bu işlemi. İçinden e, ciddi anlamda motor bloğu parçalarından küçük küçük parçalar çıktı. Gördüğünüz gibi her tarafında gene ben e, bunu baya baya temizlemeye uğraşmıştım. Ama gene de birikintiler, kalıntılar oluyor. Şu birkaç deliğin içinde gene bunlardan var. Alamadım ama almaya çalışacağım bir şekilde. Yani bunlar herhalde suyun akışını dengeliyor. Ya da bilmiyorum. Biz bunları boşaltsak kaloriferin içinden direkt su geçse bence mantıklı yani. Deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Biz bu ya ısınmaya çareyi bulacağız ya da kalorifer peteğini değiştireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bu yeni temizlemiştim ben bunu. altı ay oldu. Antifriz de kullanıyorum arabayı bir de. Ama gördüğünüz gibi halen kalıp kalıp pislikler var. Bu sefer tuz ruhu deneyeceğim temizliğinde. Zaten bunları çıkardıktan sonra büyük ihtimal tıkanma sorunu kalmayacak. Yani şu gördüğünüz ince kanallardan, şunlardan geçmiyormuş su. Şu gördüğünüz büyük deliklerden geçiyormuş. Bunlar gayet geniş, büyük delikler. Bunların tıkanma olayı var yani. Bunlar tıkanıyor. Düşünün artık. Demek ki içindeki şunlardan dolayı ya da fabrika bunları bilerek koydu. İşte zamanla tıkansın, petek değişsin diye. Çünkü adamlar haliyle parçadan para kazanacak. Bakalım, temizleyip sonuçları anlatacağım size. Görüşmek üzere.